Selam gençler. Yazılı hazırlığımız devam ediyor. Umarım eksiklerimizi beraber kapatıyoruzdur. Hemen işimize koyulalım ve hazırlanmaya başlayalım. İlk olarak yirmi puan değerindeki doğru yanlış etkinliğiyle başlıyoruz. Dünyayı paralel olarak iki eş parçaya böldüğü varsayılan hayali çizgimiz elbette ekvatordur. Mevsimler dünyanın kendi etrafındaki dolanımı sonucu oluşur. Sanki burada bir terslik var arkadaşlar. Dünya kendi etrafında dolansaydı gece gündüz oluşurdu, değil mi? Rüzgar daima basıncın yüksek olduğu yerden basıncın düşük olduğu yere doğru hareket eder. Doğru. Genetik etkenlerle oluşan özelliklerin canlının dış görünüşüne yansıması fenotiptir. Etkisini her zaman gösteren genler baskın genlerdir ve bunları nasıl gösteriyorduk? Evet, büyük harfle. Mutasyonlar hem vücut hem de üreme hücrelerinde gerçekleşebilir. Doğru bir ifade. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet basınçtır ve basıncı P ile gösterip birim ise Pascal'dır. Tam bir konu anlatım giriş cümlesi olmuş, doğru ifade. Katıların basıncı zemine temas eden yüzey alanları ile doğru, uygulanan kuvvetin büyüklüğüyle ters orantılıdır diyor. Burada da bir eksiklik var arkadaşlar. Tam ters olması gerekmiyor mu bu da? Değil mi? O yüzden bu da yanlış. Çürüme, küflenme, paslanma gibi olaylar maddelerde elbette kimyasal değişimlere neden oluyor. Periyodik tabloda on sekiz tane periyot vardır diyor. yedi periyot varken sekiz tane A ve on tane B olmak üzere toplam on sekiz grup vardır. Bu ifade yanlış bir ifade arkadaşlar. Şimdi gelelim teste. Yine dediğim gibi sizler için en kolay kısım bu. Umarım yazılılar bu şekilde gelir. Yukarıda verilen durumlar hangi seçenekte doğru sıralanmıştır diyor arkadaşlar. Bu kalemunun bulunduğu yere göre renk değiştirmesi, bu bir adaptasyondur. B ve C'yi eliyorum. Spor yapan insanların kaslarının gelişmesi, bu kalıtsal değildir. Sadece bireyi ilgilendirir. O yüzden mutasyonu da eliyorum. Altı parmaklılık bir mutasyondur. O yüzden cevabım Denizli. Su dolu bir kapta bulunan delikler tıkaç ile kapatılıyor ve tıkaçlar aynı anda açıldığında K deliğinden fışkıran suyun en hızlı, M'den ise en yavaş olduğu söyleniyor. Demek ki arkadaşlar K deliği en hızlıysa oradaki sıvı basıncının en fazla olması gerekiyor. E bir sıvının aynı cins sıvıysa bu sıvı basıncının fazla olmasını istiyorsak derinliğini maksimum seçmek zorundayım. Burada K'nın maksimum derinlikte olduğu hangisi? Bakıyorum.
D seçeneği. Hemen M'yi de kontrol edelim. M'den de en yavaş. Demek ki onun da derinliğinin bakın en az olması gerekiyor. Doğru bir seçenek. Kuzey yarımkürede en uzun gece, yani kışın başlangıcını soruyor bize C seçeneği. Fiziksel değişimle ilgili doğru yanlış etkinliğimiz var. Burada üç tanesi doğru, bir tanesi yanlış olacak. Petrolün damıtılarak akaryakıta dönüştürülmesi. Hatırlarsanız arkadaşlar yine yedinci sınıfın saf madde ve karışımlar konusunda damıtmayı öğrenmiştik. Ayrımsal damıtma değil mi? O yüzden bu fiziksel bir değişimdir. Yanma, mum fitilinin yanması, bütün yanma olayları kimyasal değişimdir. B seçeneği. Odundan talaş, buğdaydan un hep fiziksel. beş. Yukarıda verilen boşluğa aşağıda verilenlerden hangileri gelmelidir? İnsanlar tarafından canlılar arasındaki üstün organizmaların seçilerek üretilmesine ve bunların kontrollü olarak geliştirilmesine. Hmm, yani üstün bir organizma olacak ve ben insan tarafından bunu gerçekleştireceğim. E, bu benim insan eliyle gerçekleştirdiğim yapay bir olay olduğu için tabii ki yapay seçerim. İki heterozigot gen çaprazlandığında aşağıdaki genotiplerden hangisi veya hangileri oluşabilir diyor arkadaşlar. Ben şuraya hemen herhangi bir özellik bakımından melez bir döl yazıyorum. Bize iki tane istediği için ikincisini de yazıyorum. Bunları çaprazlayacağız. Çaprazlamalar nasıl yapılıyordu? Birincinin birincisi ve ikincinin birincisiyle başladık. Büyük D, büyük D. Yani homozigot baskın. Bu varmış. Birincinin birincisi ve ikincinin ikincisi baktığımız zaman melez yani heterozigot baskın. Bu da var arkadaşlar. Ardından bu zaten büyük başa geleceği için yine büyük D küçük D'yi bize oluşturacak. Bu ise saf döl çekinik yani homozigot çekinik oluşturacağı için cevap hepsi. Güzel gidiyoruz. İkinci ünite tekrarlarımızı da böylelikle yapmış oluyoruz. Timin nükleotidinin şeklini vermiş ve bunun için hangi yapıların ismi doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar artık biz bunu öğrendik. Fosfatla başlıyoruz. Şekerle devam ediyoruz. Burada istenilen nükleotidin organik bazını yazıyoruz. Timin istediyse timin diyoruz. E o zaman doğru cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi kimyasal değişime örnek verilemez? Arkadaşlar bütün fiziksel değişimler yani hal değişimleri birer fiziksel değişimdir ve kimyasal değişim örneği olamaz.
Verilen bilgilere göre aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Oda sıcaklığında üç halde de bulunan kim arkadaşlar? Ametaller. Isıyı ve elektriği iyi iletip işlenenler kim derseniz metaller. Oda sıcaklığında tek atomlu olanlar kim derseniz soy gazlar, yani asil gazlar. Cevabımız Bursa. Sıvı basıncına geçmişiz burada. Bir kap var. İçerisinde D yoğunluğunda bir sıvı var ve ben bu kabı ters çeviriyorum. Elbette ki ters çevirdiğimde sıvının derinliği değişecek, sıvı basıncı değişecek ama bu arkadaşlar kabın e, ağırlığını değiştirecek mi? Hayır. Ağırlığı değişmediği için arkadaşlar bir kere B şıkkını eliyorum. Sıvı yüksekliği azal-, azalacak mı? Evet, yukarıya baktığımız zaman, yani yukarıya doğru e, daralan bir kabı oluşturacak ters çevirdiğimiz zaman şu ifadeye dönüşecek bizim için. Yukarıya doğru daraldığı için arkadaşlar sıvı yüksekliğimiz de azalacak. Cismin zemine yaptığı basınç artar diyor. Şimdi S'den beş S'ye çevirdiğimiz zaman temas yüzeyi alanı azaldığı için basınç artacak mı? Hayır. Azalması gerekiyor. O yüzden cevabımız C seçeneği. on bir. Basıncı arttırmak için yapılmıştır. Meyveleri kesebilmek için bıçağın keskinleştirilmesi, yani yüzey alanının küçültülmesi. Bu doğru bir ifade. Karda rahat yürüyebilmek için geniş yüzey alanlı ayakkabılar, traktörlerin geniş tekerleri, iş makinelerinin geniş paletleri hep basıncı azaltmaya yönelikken bıçağın keskinleştirilmesi arttırmaya yöneliktir arkadaşlar. Yavaş yavaş son sorulara geliyoruz. Açık hava basıncı ile ilgili bir soru gördüm. Hemen bakalım. Açık hava basıncını ölçen alet barometre. Buradan başlamak istedim. Her zaman en sevdiğim, görür görmez bildiğimi yaparım arkadaşlar. Havanın ağırlığı nedeniyle birim yüzeye uyguladığı kuvvete ne diyeceğim? Havanın uyguladığı atmosfer basıncı, diğer adıyla açık hava basıncı. Sıvıların basıncı her yöne iletmeleri Pascal prensibidir ve Torricelli açık hava basıncını ispatlayan kişidir. Burada sıvı basıncıyla ilgili bilgide isminin olması doğru değil. O yüzden açıkta kaldı. on üç. Umut Aras yukarıdaki görseldeki gibi kalemi iki elinin arasına sıkıştırdı. Sol elinde daha fazla acı hissetti. Neden? Çünkü oradaki yüzey alanı daha küçük olduğu için basınç daha fazla olacak ve e, sağ elinde daha az acı hissedecek. Bu durum hangisi iyi açıklayacak? Değil mi? Siz de aynısını düşünüyorsunuz. Bence de. Uygulanan kuvvet aynı olsa da yüzey alanları farklı olduğu için iki uçtaki basınç farklıdır.
Periyodik tablo ile ilgili kısma geliyoruz. yedi periyot ve on sekiz gruptan oluşur. Birinci periyotta iki element vardır. Kim bunlar dersek hidrojen ve helyum. Üçüncü periyotta yer alan elementlerin hepsi metal mi? Hayır arkadaşlar, orada yarı metalde bulunuyor. O yüzden Bursa. Aşağıdaki kaplardan hangisinde kap tabanına uygulanan sıvı basıncı en büyüktür? Cıvanın yoğunluğu en fazla, sonra su, sonra alkol geliyorsa cıvayı tercih ederim öncelikle. Sıvı basıncı ve derinliği de en fazla ondan seçerim. Şimdi e, su ve üç H, su H, alkol iki H, civa üç H. Baktığın zaman hem yoğunluğu hem derinliği fazla. O yüzden doğru seçenek D şıkkıdır. Ve son soru. Görselde verilen özdeş küplerden oluşturulmuş üç ayrı şeklin yere yaptığı basınçların karşılaştırılması. Arkadaşlar bu tür sorularda ilk önce küplerin sayısına bakalım. Bakıyorum hepsinde dört tane küpten oluşmuş. E bunların ağırlıkları aynıysa katı basıncı neye bağlı? Ağırlığın yüzey alanına bölünmesiyle alakalı. E ağırlıklar aynıysa ben neye bakacağım? Yüzey alanına. Yüzey alanı en az olanın en fazla basınç oluşturmasını bekliyorum. O yüzden bir büyüktür üç, o da büyüktür iki. Doğru seçenek ise A şıkkı diyebiliriz. Yine bence harika bir çalışmaydı. Şu ana kadar gördüğümüz bütün konulardan soru vardı arkadaşlar. Sizler de çalışmalarınıza bu şekilde devam edebilirsiniz. Varsa kaynaklarınızdan eksiklerinizi lütfen tamamlayın. Çünkü e, yazılılar da bizim için önemli biliyorsunuz. O yüzden şimdiden herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.